Bugün hem yatırımlı hem yatırımsız free to play bir şekilde para kazanabildiğiniz bir PvP modu olan, story modu olan ve challenge modu olan güzel bir projeden bahsedeceğim. Projemizin ismi Metaxy, arka planda da gördüğünüz üzere. Metaxy 4 ay önce gibi bir süre release'ini yapmış ve hala oynanılan bayağı eğlenceli bir oyun. Bunun yanı sıra oyunumuz, projemiz yani BSC ağı tabanlı bir proje. Ve coin belli bir aşamada düşüş yaşadı tabii ki ama hala oyuncularına ödeme yapmaya devam ediyor ve yeni yatırımcılar çekmeye de devam ediyor. Tabii bunların yanı sıra siz kendi araştırmanızı da yapın eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Yalnızca benim bilgilerime bağlı kalarak yatırım yapmanızı kesinlikle önermiyorum, tavsiye etmiyorum. Ben bu oyunun oynanışını vesaire yayınlarda daha detaylı bir şekilde göstermeye devam edeceğim. Oyuna dahil olacağım için de tabii ki gelirler hakkında daha net bir bilgim olabilecek ve gelirler hakkında net bir bilgim olduğunda da oyun hakkında ikinci bir videoyu çekmeyi düşünüyorum eğer talep ve ilgi görürse. Şimdi web site üzerinden tek tek incelemeye başlayalım. Oyuna nasıl giriş yapabileceğinizi ve oyunun free to play mekaniğinden nasıl faydalanabileceğinizi göstereceğim. Şimdi oyunun kısa bir trailer videosu var. Önce bunu izleyelim. Oyun söylediğim gibi bayağı PvP ve ne kadar iyi oynadığınızla bağlı olarak ilerliyor tamamen. Yani gerçekten eğer oyunlarda yetenekliyseniz bu tam size göre diyebileceğim bir proje.
A dark force is awakened and desires to
Ancak tekrar hatırlatıyorum, kazanç durumuyla alakalı henüz için net bir bilgim yok.
the heart Metaxy.
Çünkü 4 aya geçmiş bir proje ve hala coin hala hazırda sürekli değişimlere maruz kalıyor.
Okay, time for some practice.
Oyun kısacası bayağı karşınızdakiyle birebir PvP attığınız ve yine story modda oyunun kendi hazırladığı sistemle birebir kapıştığınız bir sistem. Bir sürü çeşitli karakter var ve en önemlisi bu karakterinizi çok uzun bir süreç içerisinde geliştirebiliyorsunuz. Multi account olayına gelince de multi account açmak mantıklı mı değil mi henüz bilmiyorum. Çünkü karakterimizi geliştirdiğimizde daha yüksek level'lara ulaşabiliyoruz. Ve daha yüksek level'lara ulaştığımızda daha fazla kazanç elde ediyoruz. Sanki bu proje için bir karakteri gelişimine yoğunlaşmak daha mantıklı gibi geldi benim için en azından. Biraz ileri saralım. Oyunda böyle çeşitli karakterler var. Bunları tanıtıyor. Oyunun hakkında genel bir gösteriş yapıyor. Ben zaten birazdan oyuna gireceğim. Oyunla alakalı daha net bir görüntü oluşur kafanızda diye düşünüyorum o zaman. Web siteye geri döndüğümüzde web sitenin altında yine bu trailer videosundan bahsetmiş. Daha sonrasında karakterleri tanıtmış. Bu karakterlerin belirli renkleri oluyor. Ve bu renklere bağlı olarak karakteriniz daha güçleniyor. Ve bununla beraber story modda daha ileri seviyeye çıkabiliyorsunuz. Yine PvP arenada daha fazla güçlenebiliyorsunuz. Peki pay to win mi dediğimizde şu noktada ya burası birazcık tartışılır. Aslında siz karakterinizi geliştirmeye devam ettiğiniz süreç içerisinde yine para kazanıyorsunuz tabii ki ama karakteri daha gelişmiş bir kişi daha fazla para kazanacak. Bunun da bilgisini vereyim net bir şekilde. Bu karakterlerin her birisinin kendine özgü skill setleri var. Ve bu skill setlerini de açıkçası öğrenmek gerekiyor karşınızdaki kişiyle dövüşürken. Çünkü karşı tarafın skill'lerini bilmeden herhangi bir şekilde onun üstünlüğünü kurmanız kolay olmuyor. Başlarda rastgele savaşıyorsunuz. Ve açıkça söyleyeyim, oyun oynaması pek kolay değil. Çünkü birazcık klavye yerleri vesaire farklı. Burada gameplay sistemine ufak bir değinmiş. White paper üzerinde daha detaylı bakacağız ama yine bir gözümüzde bir şeyler canlansın. Belirli skill'lerimiz var dedik. Bu skill'leri geliştirebiliyoruz vesaire dedik. Bunun yanında level sistemimiz var. Karakterimiz 0 level'da başlıyor ve sanırım 200 level'a kadar çıkabiliyor. Bayağı uzun süreçli bir oyun açıkçası.
Bunun yanında bir de kart sistemleri var. Kart sistemleri çok değerli oluyor. Bunlar karakterinize ekstra güçler katıyor ve bunları elde etmesi hem zor hem de gerçekten kartların üst düzey bir değeri oluyor. Marketplace kısmı, Marketplace üzerinden her şeyi satabiliyorsunuz ve satış işlemini isterseniz BUSD ile gerçekleştiriyorsunuz ya da isterseniz oyunun kendi coin'i ile satış yapabiliyorsunuz. Transaction geçmişleri, satış geçmişleri vesaire, bunların hepsine bakabilirsiniz. Ve bu bilgilere bakmanızı neden öneriyorum? Böylece içeride ne kadar fazla oyuncu giriş oluyor, yeni yatırımcı geliyor mu gibi soruların cevaplarını bu tarz yerlerden bulabilirsiniz. Tokenomik kısmından bahsetmiş burada. Takım kendine %16 gibi bir pay almış. Bu birazcık bana bir tık yüksek geldi. Ama oyunun sürekliliğini sağlamayı başarmışlar. Umarım devam eder diyelim. Diğer oranları da buradan bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Yol haritasında oyun 2022'nin başlarında çıktı ve 2022'nin ikinci çeyreğinde giderek geliştirmeler eklediler. Bu söyledikleri şeyleri gerçekten yaptılar. 2022'nin 3. çeyreğinde ise, yani bu sıralarda ise mobil versiyonu çıkartmaya uğraşıyorlar ve mobil versiyonu çıkarttıkları durumda eminim ki yeni oyuncular, yeni yatırımcılar gelecektir. Neden? Çünkü oyun çok oynamaya ve eğlenmeye müsait bir oyun. Yani free to play bir şekilde insanlar mobilden oynayıp eminim ki zamanını geçirebilir. O kadar eğlenceli bir oyun. Oyunu gördüğünüzde veya giriş yaptığınızda demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. 2022'nin son çeyreğinde ise Power Challenge modu gelecek. Bu benim açıkçası bayağı sevdiğim bir mod oldu. White paper üzerinden görüntülemiştim. Siz de görünce bayağı seveceğinizi düşünüyorum. Burada Production Partner kısmında One Game Studio var. Bu bayağı iyi bir oyun stüdyosu. Ben bir tık öncesinde baktım yine videonun. Siz de detaylı araştırmanızı yine yapabilirsiniz bunlar üzerinden. Burada takıma ait LinkedIn profillerini görebilirsiniz. Takım biraz kalabalık. Çünkü gerçekten arka planda bu oyunu oluşturmanın kolay olduğunu düşünmüyorum. Bayağı hard bir gameplay içeriyor oyun. Detaylara yine buradan bakabilirsiniz. Medya ve Security kısmında da CoinMarketCap'le CertiK yer almış. Kalan kısımlar açıkçası birazcık fasafiso kısımlar dediğimiz kısımlara geçiyor. Biz biraz daha white paper üzerinden oyunun oynanışına bakalım. Daha sonrasında oyuna bakalım. Son olarak bir Twitter profillerine bakalım. Twitter'da toplamda şu anda 90 bine yakın takipçileri var. Ve hala güncel olarak haberleri paylaşmaya, gelişmeleri paylaşmaya devam ediyorlar. Bunun karşılığında da aldıkları ekstrem bir açıkçası etkileşim var mı derseniz inanılmaz büyük bir etkileşim yok. Ama oyunda hala etkinlik düzenlemeye vesaire devam ediyorlar. Buradan da görebileceğiniz üzere hala hazırda bir etkinlik vardı. Tabii ki sona ermiş. Şimdi White Paper'a geçmeden önce bu staking kısmına bir bakalım. Stake'de neler var? Evet, ekran yeni yüklendi. Stake'de neler var? Stake'de 3 farklı seçeneğimiz var. Bizim lockup yapmadığımız durumda %5, yani günlük faiz gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve 60 gün boyunca kilitlediğimiz durumda %15 APR veriyor. 120 günde ise %25'lik bir APR veriyor. Ve burada toplamda stake edilen coin miktarını görebilirsiniz. Bu durumu da sizinle paylaşayım.
Marketplace bayağı aktif. Marketplace üzerinden genel olarak fiyatlara bir hakim olabilirsiniz. Burada chest'ler var. Chest'lerden starter chest alabiliyorsunuz şu an için. Bu size 4 farklı kart veriyor farklı rarity'lere dair. Ve bundan yalnızca 2 tane alabiliyorsunuz bir hesap başına. Şu an için fiyatı 145 dolar ve 1124 tane kalmış. Toplamda %30'u satılmış durumda. Ve Deluxe Chest dediğimiz bir şey var. Bunun da %26'sı satılmış. Bunu hesap başına bir tane alabiliyorsunuz ve bu diğerine kıyasla biraz daha nadir şeyler çıkma olasılığını artırılmış hali. Peki bizim normal satabildiğimiz marketplace nerede? Burada Heroes dediğimiz kısımda insanların satışa koyduğu şeyleri görebiliyorsunuz. Level'ları da gördüğünüz üzere 0 level'dan başlayıp 230 level'da varmış, pardon. Yani yüksek level'lara kadar değişebilen bir sistem var ve ortalama karakterlerin satış değeri 100 dolardan başlıyor yani diyebilirim. Çünkü level kasmak inanılmaz zor bir durum değil açıkçası. Büyük ihtimalle oyuna başlamışlar, daha sonrasında direkt marketplace'e atmışlar buradaki insanların çoğu. Bir kısmı da gerçekten bayağı oynamış. 230 level yapmanın ne kadar zor olduğunu düşünemiyorum yani, o kadar da kolay değildir bu kısım. Burada da trading kısmında mevcut transaction'ları, satın alımları görebiliyorsunuz ve ayın 23'ünde, 22'sinde vesaire yine satın alımlar dönmüş. Dönen satın alımlarda inanılmaz büyük satın alımlar olmamasına rağmen yine yatırımcılar bulmuş işte karakteri, mesela ucuzdan adam 8 dolara girmiş. Yani 8 dolara bir karakter aldığında herhalde parasını da çıkartıyorsundur. Çünkü burada 100 level bir karakteri 300 dolara alıyor ki adam hala parasını çıkartabileceğini düşünüyor. Oyunun şimdi arayüzüne geçmeden önce son kez bir white paper'a bakalım. Daha sonrasında oyunun size arayüzünü göstereyim, nasıl başlayabileceğinizi anlatayım. Daha sonrasında videoyu sonlandıralım. White Paper'da Metaxy evrenini anlatıyor bize. Metaxy'yi bir multi evren olarak düşünebilirsiniz. Burada belli kötü tanrılar var ve biz bu kötü tanrılara karşı elimizdeki süper kahramanlarla savaşıp bu multi evreni korumaya çalışıyoruz gibi bir storyleri var. Bu overview kısmında vesaire yine free to play ve play to earn olduklarını anlatıyorlar. O yüzden bu sıkıcı kısımları geçiyorum. Biz direkt oyunun oynanışına vesaire bakalım. Şimdi burada karakterimizin özelliklerinden bahsetmiş. Karakterimizin işte renki, HP'si, atak damage'ı, speed'i, enerjisi ve tagleri oluyor. Bunların hepsine bağlı olarak, tabii ki isme bağlı olarak değil. Bunların hepsine bağlı olarak biz bir savaş gücümüz oluyor. Ve nasıl oynadığımıza bağlı olarak karşımızdaki rakipleri yenmemiz vesaire daha kolay oluyor. Ama story mode için söylüyorum. Karakterinizi upgrade etmeden vesaire asla gelişmeniz mümkün değil. İlerleyen story mode seviyelerine ilerlemeniz. Şimdi bu skill sisteminden bahsedelim. Skill sisteminde toplamda bizim 5 ya da 6 tane skillimiz vardı. Bu melee attack dediğimiz şey bizim normal en standart düz vuruşumuz oluyor ve bunda herhangi bir şekilde enerji harcamıyoruz. Quick shot dediğimiz skill biraz daha menzilli bir skill oluyor ve 10 mana harcıyor bunu kullanımı sonrasında. Great skill diğerlerine kıyasla daha fazla damage vuruyor ve 100 mana harcıyor. Yine ultimate ve special skill'ler de bu şekilde devam ediyor. 150 mana harcıyor. Ancak special skill kullanabilmemiz için bizim karakterimizi evolve etmemiz gerekiyor. Evolve işlemi level sisteminde belli bir yere geldikten sonra evolve etmemiz gerekiyor artık. Ama Evolve'un da bir kere olmuyor. Birden fazla kez evolve edebiliyorsunuz. Yine de bu special skill'i kullanmak için başlangıçta bir kere evolve etmeniz yeterli.
Level ve Evolve sisteminde ben burada aslında anlatmış oldum. O yüzden burayı da geçiyorum. Kart sisteminden de bahsettik. Karakterimizin istatistiklerini her şekilde görebiliyoruz yine bu ekranda. Bundan bahsetmiş. Game modlar. Şimdi burayı iyi açıklayalım. Şimdi bizim bir story modumuz var dedik. Burada chapter 1'den başlıyor. Bayağı uzun bir chapter serisi var bizim. Toplamda 12 chapter ve 506 level'dan oluşan bir story modumuz var bizim. Bu bayağı uzun bir şey gerçekten. Peki burada nasıl para kazanıyoruz? Sizin bu bölümleri tamamlama süreniz, tamamladığınızda kalan canınıza bağlı olarak belirli yıldızlar kazanıyorsunuz ve toplamda en fazla 3 yıldız kazanabiliyorsunuz. 2 ve 3 yıldız kazandığınız durumda siz MXC token ile beraber ödüllendiriliyorsunuz ve bu şekilde story mode üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Ama karakterlerinizi upgrade etmek için sizin gold harcamanız gerekiyor ve belirli noktalarda MXC token harcamanız gerçekleştiriyor. Yine oyunda story modda herhangi bir şey tamamladığınızda MXC token'ın yanında da size gold veriyor ve bu gold'u söylediğim şekilde harcıyorsunuz. Arena sisteminde ise direkt olarak karşınızdaki kişiyle real, real bir şekilde birebir PvP atıyorsunuz ve kazanmanız durumunda rankiniz ilerliyor. Diğer tarafın ise ranki daha da azalıyor. Bu rank sistemi bayağı geniş ve burada net bir şekilde özetlemişler. Siz oyuna ilk başladığınızda Beginner League'den başlıyorsunuz ve daha sonrasında 7. lige kadar çıkmaya çalışıyorsunuz. Ve burada belirli koşullar var liglerde oynamak için gereken. Bunların detaylarına buradan bakabilirsiniz. <clears throat> Burada daha yüksek lige çıktığınızda nasıl bir ödüllendirmeye tabi tutulacağınız yazıyor. MXC token bazında ödüllendiriliyorsunuz. Burada da in-game coin dediğimiz bu gold'dan bahsetmiş. Şimdi yine bu ekranda bu alışa geldiğimiz bir haritanın ana boss'u var. Belirli günlerde ortaya çıkıyor. Aslında haftanın her güne farklı bir boss koymuşlar. Ve bu boss'ların atak ve HP değerlerini görebiliyorsunuz. Siz burada ne kadar damage vurursanız buna bağlı olarak ödül kazanıyorsunuz. Ve bu ödül de değişiyor günden güne olarak. Bayağı açıkçası akıcı ve dinamik bir oyun planı var ortada. Bayağı hoşuma gitti benim. Burada Hard ve Hell Boss dediğimiz daha zorlayıcı bosslar var. Tabi bunlara girmek için biraz daha karakterinizin güçlü olması daha mantıklı. Power Challenge modu işte Quarter 4'te gelecek sistem ve bayağı eğlenceli. Açıkçası bunu getirirlerse çok çok eğlenceli olur. Nasıl? Siz burada yine story moddaki gibi kapışıyorsunuz, kapışıyorsunuz ancak ilerleyen adımlara geldiğiniz zaman siz bir rakibi yendiğiniz zaman size belirli bonuslar sunuyor ve bunlardan birisini seçiyorsunuz. Atıyorum mesela demiş ki Max HP'nizi artırın demiş. Ve bu şekilde bonusları alarak ilerliyorsunuz. Bunun sonrasında hangi seviyeye çıkarsanız o kadar daha fazla ödül kazanıyorsunuz ve bunların belli bir leaderboard sıralaması olacak. Bu leaderboard sıralamasında ne kadar öndeyseniz buna göre farklı bir ödüllendirmeye yine tabi tutulacaksınız. Training modda klasik sizin karakterinizi keşfedebileceğiniz, oyuna biraz daha alışabileceğiniz, kendi başınıza oynadığınız bir mod. Bu ekonomik kısımlarını geçiyorum çünkü oyun üzerinden 4 ay geçti. Yalnızca oyundaki kazanım mekanizmasını özetlemek için şu görseli göstereceğim size. Siz oyuna başladığınız zaman herhangi bir şekilde yatırım yapmadan buraları oynadığınız zaman yine MXC token ve NFT itemlar kazanabiliyorsunuz. Ama bu marketplace üzerinden chest, pack veya NFT item aldığınızda ise daha farklı bir kazanç söz konusu oluyor. Stake sistemi de bildiğimiz kazanç sistemi direkt olarak, zaten stake sisteminin pek bir olayı yok. Bunların hepsini gösterdik.
Token yakımı için çeşitli seçenekleri var. İşte Marketplace'te token kullanımı vesaire gibi klasik şeylerden oluşuyor. O yüzden bunlardan da bahsetmiyorum. Artık gelin bir oyuna göz atalım. Daha sonrasında da videoyu sonlandıralım. Şimdi oyuna girdiğimde bende böyle bir ekran gözüküyor ama siz ilk girdiğinizde böyle bir ekran oluşmayacak. Size 4 farklı karakter seçeneği sunacak ve bunlardan birisini alacaksınız. Bu şekilde başta size bir eğitim modu oynatacak. Daha sonrasında oyuna buradan play diyerek başlayabilirsiniz. Başlangıçta yalnızca story mode ve training mode oynayabiliyorsunuz. Story mode'da 10. level'a geldikten sonra bir şeyler açılmaya başlıyor yavaş yavaş. Zaten Power Challenge modu henüz aktif değil. Burada bir referral program var ve bu referral programa dahil olmak için sizin story mode'da level 11'i geçmeniz gerekiyor. Bu durumda siz %2 bonus kazanıyorsunuz her getirdiğiniz insan başına. Oyunun arayüzünde hero'larınızı buradan görüntüleyebiliyorsunuz ve upgrade etmek için mesela ben şu anda gold harcıyorum. Ettiğim zaman ne oluyor hemen bir bakalım. Karakterimin istatistikleri yükseldi ve level'ım 1 oldu artık sıfırdan. Level'ım 8 olduğu zaman benim sanırım bunu evolve'lamam gerekecek. Biraz daha net bilgiyi oyun oynadıkça elde edeceğim. Burada skill setlerim var. Bunu görebiliyorum. Şu anda bu special skill'i evolve etmediğim için kullanamıyorum. Special skill'i de evolve ettikten sonra kullanabileceğim. Burada damage'larını vesaire her şeyini görebiliyorsunuz. Bir oyunlar attı. Tamam, tekrar bağlandık. Daha sonrasında buradaki soul kısmı var. Bunları merge yapma imkanımız da var. Merge nedir? Siz iki tane düşük seviyeli şeyi birleştiriyorsunuz ve sonrasında farklı bir şey elde ediyorsunuz. Bunların tabii ki belirli bir başarma olasılığı da oluyor. Burada da yine split'te de aynı şeyi yapabiliyoruz sanırım. Shop kısmında da sizin MXC token'la beraber alabildiğiniz bu gold token'lar diyebilirim. Soul Shop'tan da direkt ruhları buradan token bazında satın alabiliyorsunuz. Ya büyük ihtimalle hani daha fazla para yatırdığınızda daha fazla kazanç elde edeceğiniz yine klasik bir sistem var ortada diyebilirim. Benim oyunla alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar. Oyunun detaylarıyla alakalı vesaire yorumlara bekliyorum hepinizi. Arkadaşlar diğer günden merhaba. Metaxy ile alakalı ufak bir bilgi eksikliği vardı. Bunu da hemen kapatıp videoyu öyle paylaşmak istedim. Bu arena modu ayın 28'inde gelecek ve Türkiye saatiyle saat 11'de oynanabilecek. Yani bu arena modu yeni. Yeni giriş yapmak isteyenler için aslında bu bayağı iyi bir fırsat ve arena modunun detaylarını da anlatmak istedim size. Bu arena modu direkt olarak white paper'da da anlattığım üzere birebir PvP, yani diğer gerçek oyuncularla kapıştığınız modu kapsamaktadır. Bu mod içerisinde peki neler yapmamız gerekiyor? Nasıl daha fazla para kazanabiliriz? Öncelikle arenanın içerisinde bizim title'larımız var. Ve herkes elinde bulunan rankine bağlı olan NFT'ye göre beginner olarak başlıyor. Daha sonrasında Arena Point kazanarak daha sonrasındaki Amateur, Pro, Top Player, Legend, God ve Metaxy ligine ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ve sıralamanıza bağlı olarak haftalık ödüllendirmeler alıyorsunuz. Bunun yanı sıra da savaşları kazandığınız durumda direkt olarak anlık token kazanımı sağlıyorsunuz. Peki ne kadar kazanabiliyorsunuz? Buna bir bakalım. Şimdi her 7 günde bir leaderboard sıfırlanıyor ve top player'lar ödüllendiriliyor diyoruz. Arena Stamina dediğimiz bir şey var. Arena Stamina nedir? Bu Arena Stamina içerisinde bir savaşınız bir point götürüyor ve her 30 dakikada bir yeni bir hak geliyor. Kaç tanesini stake edebiliyorsunuz vesaire, bununla ilgili bir şey yok. O yüzden bilgim yok açıkçası. Oyuna girdiğimde daha net bilgilerim olur. Yayında bunları göstermeye devam edeceğim, söylüyorum. Şimdi Arena Age dediğimiz bir kavram var. Bu kavramda da bizim sürekli olarak NFT'mizi güncellememiz ve MXC token'la birlikte yakım yapmamızı gerektiriyor. Bu nedir?
Bizim bir tane sezonumuz geçtikten sonra bir tane Arena Age puanı ekleniyor ve daha fazlasında bunu kullanamıyoruz. Arena Age'i 4 olduktan sonra kartımız. Ve bu Arena Age'i sıfırlamak için de bizim MXY token'la yakım yapmamız gerekiyor. Ne kadar olacağıyla alakalı değeri belirtmemişler henüz. Arena Point dediğimiz şey de bizim direkt olarak MMR'ımız, Elo'muz diyebilirim. Yani maç kazandığımız zaman direkt olarak bu puan ekleniyor ve bu puana bağlı olarak biz title yani lig atlıyoruz diyebilirim. Burada nasıl giriş yapacağınızı vesaire zaten ben oyunun arayüzünde göstermiştim. Oradaki kilit açılacak ve girebileceksiniz. Giriş yapabilmenin tek şartı sizin story modda 11 level'a kadar ilerlemeniz gerekiyordu. Bunun da bilgisini tekrar veriyorum. Şimdi bu title'larda nasıl lig atlayabiliyoruz bundan bahsediyor. Biz beginner olarak başladıktan sonra 500 arena point kazanınca amatör oluyoruz ve diğer ligler içinde ne kadar gerektiği burada yazıyor. Metaxy Ligi yani en üst seviye lige ulaşmak için 40.000 AP'ye ihtiyacımız var. Bu da gerçekten yüksek. Yani oyunu bayağı bir oynamamız gerekiyor. Oyunda oynamaya imkan veriyor. Çünkü her 30 dakikada bir bize bir tane arena stamina puanı veriyor. Ödüllendirme nasıl olacak bir de buna bakalım. Ödüllendirme hangi ligde olduğunuza, hangi title'da olduğunuza bağlı olarak değişiyor. Aldığınız arena point ve MXY token miktarı da buna bağlı olarak değişiyor. Değerleri buradan görebilirsiniz. Yani 40.000 arena point'i direkt olarak beginner'daki 16'dan toplamıyorsunuz. Öyle düşünün. Zaten God Ligi'ne geldiğiniz zaman 512 arena point kazanıyorsunuz bir seferde. O yüzden 40.000 yine biraz daha yapılabilir bir şey gibi gözüküyor. Ve reward kısmına baktığımızda da en baştaki ile en sondaki lig arasında 9 katlık bir fark var. Ki bu da zaten oynayan ve iyi oynayan bir insan için etkileyici bir şey olması gerekiyor ki insanlar oynasın. Peki 7 günün sonunda nasıl ödüllendiriyoruz, buna bakalım. Title'a bağlı olarak ödüllendirmemiz direkt olarak bir Soul NFT'si ile oluyor. Bunun yanı sıra da Beginner Ligi hariç insanlar direkt olarak MXY token'da kazanıyor ek olarak. Burada MXY token'ın Gold'un ve Souls'un nasıl kullanacağını yazmış. Bu Soul'lar bizim karakterimizi evolve etmemiz için gerekiyor ki bayağı bir önemli bir oyun içerisinde açıkçası. Ve MXY token sürekli oyun içerisinde artık yakılacak. Böylece coin'in daha stabil bir değeri olması sağlanacak diyebilirim. Çünkü coin açıkçası oyunun çıktığından bu yana çok zaman geçtiği için hızlı bir düşüş yaşadı. Bu arena ile alakalı bilgileri de sizinle net olarak paylaştım. Oyun oynayacak herkese bol şans diyorum. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere.